Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni ilave macera Shang-Chi'nin yakın mesafe meydan okumasını beraber inceleyeceğiz. Ben burayı oynadım. Sizin için de bir kere oynadım. Ee, videoyu çektim. Şimdi kadro nasıl kurulur onu göstereceğim. Bu videoyu e, çektiğim videonun önüne koyacağım ki anlattıktan sonra nasıl yapacağımızı da e, uygulamalı göstermiş olacağım. Arkadaşlar burası e, biraz sıkıntılı. Yani şu son bölüm sıkıntılı. Burada elinizde bazı karo, e, hero'lar olması lazım. Şimdi bu hero'lardan birisi Corvus Glaive arkadaşlar. Corvus Glaive'in biliyorsunuz yükleri varken ölümsüz oluyor arkadaşlar. Mükemmel. Bu ölümsüzlüğünden yararlanacağız. Nasıl yararlanacağız? Şimdi buradaki kullandığım ekibi ben sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi e, Corvus'un yanına Proxima sinerjisi yapıyoruz. Proxima sinerjisini neden yaptığımızı göstereceğim. Kaçışı engelliyor biliyorsunuz. Ondan sonra yanına Heimdall sinerjisi yapacağım. Heimdall'ımızı bulursak, evet burada. Neden? Bir darbe aldığımızda bizi knockout alma, olmaktan kurtarsın ya da bozma bize hasar verdiğinde e, ölmek. Gerçi yüklerimiz varken ölmüyoruz zaten. Ama orada bir durdurulmazlık veriyor, bir yok edilmezlik veriyor. Size saldırdığında bir anlık bir kurtulma şansınız oluyor. O yüzden Heimdall sinerjisi önemli. Ee, gelelim diğer sinerjiye. Bu sinerji neden? Beyaz Magneto. Beyaz Magneto arkadaşlar bir yerde iki kere siper yapmanız gerekiyor. Orada işinize yarayacak. Orası neresi? Hitmonkey'de. Hitmonkey'in karosunu anlatacağım arkadaşlar. Gelelim diğer bir sinerjiye. Ben burada son adamı Aegon kullandım arkadaşlar. Siz de Aegon kullanabilirsiniz. Ama size tavsiyem şu: Aegon kullanmayın. Buraya isterseniz bir tane Hitte sinerjisi koyun derim. Yani e, buraya Hela veya Angela koyun ki işinize yarasın. Ben çektiğim video Shang-Chi'yi koydum. Shang-Chi ile Dişi Hulk'un e, çok fazla can, yüzde kırk falan canını aldım yanlış hatırlamıyorsam. yüzde kırk aldım, gerisini Corvus'la devam ettim. Maçın sonuna kadar Corvus'la oynuyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir başka karaktere ihtiyacınız yok. Maçın sonuna kadar Corvus'la oynayacaksınız. Başka bir e, kadro bilmiyorum. Belki Taş Adam kadrosu bu işe yarayabilir. Biliyorsunuz ki Taş Adam'ın Hela ile olan bir kadrosu var. O kadro belki burada işinizi görebilir. Ama en, en ideal kadro şu an için bu arkadaşlar. beş yıldız da olsa Corvusglaive burada akıyor gidiyor. Yapmamız gereken şey şu. Buradaki karolara dikkat etmek. Şimdi bitkinlik karosu var. Güç sıfıra düştüğünde diyor bu şampiyon saldırısı yüzde iki yüz kırk kadar doğrudan hasar alırsınız. Corvusglaive hasar alsa da knockout olmuyor. Yeter ki yükleri olsun. Siz arkadaşlar adamın bloğuna vuracaksınız. Kesinlikle normal saldırı yapıp yüklerinizi harcamayacaksınız. Bloğuna vurduğunuz müddetçe ya da harcadıysanız da Corvus'un son bir yükü kalsın. Kalsın ki sizi sıkıntıya düşürmesin arkadaşlar. Sıkıntıya düşmeyin. E, bloğuna vura vura gidin. E, Corvus'un yükü olduğu müddetçe Corvus ölümsüz arkadaşlar. Bağışıklık sisteminden dolayı. Şimdi burada önemli olan diğer bir karoya geçeceğiz. Önemli olan bloğuna neden vur dediğimiz karo istila et karosu. İki şampiyonda bir bloğa darbe indirirken diyor yüzde yüz blok delme yeteneği ve yüzde üç yüz saldırı puanı. Yani siz üç K vuruyorsanız bloğuna dokuz K vuracaksınız. dört K vuruyorsanız bloğuna on iki K, yani beş K vuruyorsanız on beş K arkadaşlar. Bu karo bizim için, işte bizi kurtaran karo bu. E, Corvus'un yüklerini harcamamasının sebebi bu karo arkadaşlar. Yükleri mümkün olduğunca harcamıyoruz. Bloğa vura vura e, ilerliyoruz. E, önemli olan karo bu. Diğer karo şu yakın karşılaşmalar. Bu karo neden önemli? E, yakın olduğumuz zaman can basıyoruz. Uzak olduğumuz zaman can kaybediyoruz. Can kaybetmemizin hiçbir önemi yok. Corvusglaive bir canla bile bu işi götürüyor. Ama nasıl oynayacağız? Siper yapmak yok arkadaşlar. Blok yapmak yok. Ee, sürekli kaçarak. Yani e, el becerisiyle oynayacaksınız. Yani sipersiz oynayacaksınız arkadaşlar. Mümkün olduğunca kaçacaksınız. Kaçıp işinize bakacaksınız. Şimdi burada e, şuradaki dikkat edecek karo. Şuradan e, Sunspot'tan e, bir tane Corvus'a yük alacaksınız arkadaşlar. Şu dişi Hulk'u istediğiniz bir karakter, bu Heimdall'ın yerine aldığınız bir karakterle, Heimdall'ın diyorum, Hela'nın yerine aldığınız bir karakterle indirebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ya da Corvus'ta devam edebilirsiniz. Hiddet'i geriye çekilir, Hiddet'i alırsınız. Ondan sonra sürekli bloğuna vurursunuz. Buradan Corvus'a bir yük alacağız Sunspot'tan mutant yükü. Buradan da kaçış yükü alacağız. Şimdi bura biraz sıkıntılı. Bura neden sıkıntılı? Burada e, şöyle bir karo var. Diren karosu arkadaşlar. Bu arkadaşı yere devirmeden e, yüksek hasar veremiyorsunuz bloğuna. Çünkü e, bu diren karosu yüzünden.
E, bu arkadaşı yere devireceksiniz. Sonra üstüne koşacaksınız. Kaçış yaptıracaksınız. Kaçış yaptığı an geri çekileceksiniz. Ondan sonra tekrar e, bir fırsatını bulup yere düşüreceksiniz. Yere düşürdükten sonra arkadaşlar e, ilk başta ilk düşürdüğünüzde diren karosunu iptal ediyorsunuz. İkinci düşürdüğünüzde kaçış yaptığından dolayı kaçış yükünü alıyorsunuz. Ardına alıkoyma yaparsanız yüzde iki yüz pasif hiddetle çok sağlam e, bloğuna vurabilirsiniz. Bakın burada alıkoyma yapabilirsiniz. Ön sezi karosu sayesinde yüksek hasar vurabilirsiniz. Önemli noktalar bu. Sunspot'tan bir yük alacağız. Sonra Hiddet Hitmanköy'den bir yük alacağız. Ondan sonra bloğu vura vura gideceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar blokuna vura vura gideceğiz ve hiçbir siper yapmadan e, oyunu bitirmeye çalışacağız ve az e, malzeme kullanarak bitirmeye çalışacağız. Şimdi gelin videomuza geçelim. İnşallah yararlı güzel bir video olmuştur diyelim. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Blokta verebildiğimiz kadar hasar veriyoruz arkadaşlar. Evet, ilk yükümüzü almak için e, Sunspot'a geliyoruz.
He ya, aynen öyle valla. Artık büyüdü. Öldürüyor.
Yükü aldıktan sonra biraz kolaylaşıyor.
Yok dişi çık. Yok daha he. Beyazlık var da çıkmadı.
Biraz fazla vurdum.
Ona zorluyor. Onu kemiriyor. Dövüşüyor.
Blokta dur. Mümkün olduğunca. Allah!
İnşallah siz ne yaptınız?
Bir an geri çekemedim.
Asa? Asa? Ne yaptın lan? Ne yaptın sen? He? Ana yerim seni. Lan sen ne yaptın? Kovalara mı girdin lan? He? Sen kovalara mı girdin?
Evet, devam.
He?
Bakın üzerimizde bozma var ama yüklerimiz durduğu için bize bir şey olmuyor.
Hızlı ve Caro. Valla Yasin de diğer odadaydı.
Yat.
Yok, o video çekiyor.
Yani niye diğer? <laughs>
O şey yapıyor ya, oyun oynuyor ya. Onun videosunu çekiyor. YouTube kanal falan açtı. Öyle hoş, hoşuna gidiyor. Marvel var ya. Marvel'in oyununu oynuyor.
Evet. Öbür odada benim hakkımda konuşuyorlar. O yüzden <laughs> oraya odaklandım. Devam.
He, YouTube'da kanal ona abone olmayı
Evet arkadaşlar, ilk yükümüzü aldık. Bundan sonra diğer bir zor e, taraf geliyor. Bu zor bölüm işte Hitman K. Burada e, daha doğrusu bu üçlü zor.
video hızlıyla bir yapıyor.
Açmıyor.
Meselemiz burada şu.
Bir şeyler yapıyor.
Ee, burada hatta şey basabiliriz ya. Gerçi basmaya hiç gerek yok. Burada yapmamız gereken şu arkadaşlar. Siper için e, manyo, beyaz manyetoyu kullanacağız. Yere düşüreceğiz. Yere düşürdükten sonra da e, yere düşürdükten sonra da bloğuna vuracağız.
Arada kızıyla uğraş.
Çünkü yere düşürmeden e, Hitmonkey çok az hasar alıyor arkadaşlar. Gelin hemen deneyelim. Hemen deneyelim.
İyi iyi çok şükür.
Bakın şimdi yere düşürüyorum. Üstündeki karo kalktı işte.
Sağ olsun ben çok zorlanıyordum.
Evet, devam.
Bak bak.
Mümkün olduğunca o karo yokken vuracağız arkadaşlar. Bir de kaçış yükünü kaçış yükünü şey yapmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapacağız. Bakın şimdi vurdum. Üstüne gideceğim. Bakın kaçış yaptı. Ama ben orada tabii ki dayak yedim maalesef. Burada kaçış yaptığı anda hemen kaçış yükünü almamız gerekiyor arkadaşlar. Orayı yapamadım. Ee, orayı yapamadım maalesef. Ee, bir daha deneriz, olmadı. Kaçış yükünü aldığımız anda iki yüke sahip oluyoruz. İki yükü aldığımızda da çok güzel ilerliyoruz. Hemen bir diriltme kullanayım. Sizin için bir diriltme kullanacağım. Hitmonkey biraz sıkıntılı. Maalesef öyle. Gelin bak, siper, siper yapıyorum. Hemen yapıştırdım, yere düşürdüm. Kaçış yaptı.
İyiyim kız, ne olacak sanki? Kazan, kazanın da bir ilacı bile var.
Blokta durmasını bekleyeceğim. Evet. Tabi de yere düşürmemiz gerekiyor Hitmonkey'i bir daha. Bakın gördünüz mü? Siperine vurduğumuz zaman çok az canı gidiyor. Onu yere düşürmeden maalesef olmuyor.
Aba.
Evet, devam. Şimdi yükümüzü de aldık. Evet. Kaçışı engelledi gördüğünüz gibi. Proxima, Proxima sinerjisi sayesinde arkadaşlar.
Uğraş uğraş Vallahi kız söktürüyor bize. Vallahi ne yiyor ne
Evet, yere düşürdük.
diyor, kilo vermeyince alıyor az alıyor.
Evet. Olayımız bu arkadaşlar. Agresif de oynayan bölümleri var hero'ların. Burada mesela negatifin şöyle bir sıkıntısı var. Özel saldırıdan kaçmak zor. Biraz bilindik bir karakter değil. Özel saldırı muhabbeti olmazsa kolay.
He, ondan sonra biz mahsus bağırdığımız ya e e E yapıyor.
Bakın gördünüz mü?
Biz de öyle yaptıydık. Gülüyor sonra.
Bloğuna vura vura özel saldırısını dolduruyor zaten.
He, he, bak bak. Oo. Bir, iki, bunun uyuma saati. Uyuma saati yok ki bunun.
Bak ya. He.
Vallahi Feyza iyi mi uyuyor?
Bakın. Şu an işte burada bir sıkıntı var.
Alıyor sesini.
Böyle bir şey yaşıyoruz maalesef.
Hı.
Yani zaten canının çoğunu aldık. Çoğunu aldık.
He, aynen öyle yenge ya.
Ama azı kalmıştı.
Şey yapmıyor.
Onu da sizin için alacağım. Olayımızı göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani ne kadar az diriltme o kadar iyi.
He.
Ne kadar az diriltme o kadar iyi arkadaşlar. Bakın savunmasına vura vura devam. Devam.
Biz ben yıkandım dedi, duş aldım da ben
Devam.
Masanın üstündekileri alacağım.
Evet, negatifi de böylece almış olduk arkadaşlar. Bloğuna vura vura bu işi bitiriyoruz. Gelelim gelelim bir diğer sıkıntılı karaktere.
Ya inşallah bir hayırlısı.
Bu da çok sıkıntılı bir karakter. Maalesef maalesef
He, arada bir atacağım.
köşeye sıkıştırırsa işimiz var.
Arada bir atacağım. Özel olsa
Bakın böyle sıkıştırtmayın kendinizi.
o da yoruluyor yazık. Şey yapmıyor.
Evet.
Dinlensin diye. Hmm. Ay, aynen öyle. Böyle uğraşıyoruz yenge.
Yani el beceriniz çok iyiyse burada hiç diriltme kullanmaya da bilirsiniz arkadaşlar.
Ne yaptınız haftanızda?
Çok evet.
O becerikli.
Bayağı üstüme geldi ya. Kaldı.
Çok şükür. Tek Trabzon
Git şöyle geriye. Geriye de gitmiyor.
tek Trabzon kaldı.
Evet. Evet arkadaşlar. Olayımız bu. Arkadaşlar şurada kısaca bir özet geçip bitirelim. Ve şurada bir tane ayrıntıyı atlamışım. Onu da anlatayım. Ondan sonra e, bitirelim. Kapanışı yapalım arkadaşlar. Şimdi şuradaki dişi Hulk'u istediğiniz bir karakterle canını azaltıp sonra Corvus'ta alabilirsiniz. Corvus'un bile biliyorsunuz ki yükü Olmadığında çok vurmuyor. Vuruyor. dokuz K altı K vuruyor ama çok vurmuyor. Burada isterseniz ya elinizdeki o beşinci karakterle hepsini alabiliyorsanız hepsini alın. Gelin Sunspot'un canını azaltın. Ondan sonra Corvus'ta devam edin. Alamıyorsanız da canını azaltın. Evet, Corvus'ta devam edin. Ya da Hela sinerjisini kullanın. Hiddet takviyesiyle on K, yedi K'ya yakın vuruşlar yaparak burada işinizi halledin arkadaşlar. Ee, gelelim Sunspot'a. Sunspot çok kolay arkadaşlar. Özel saldırıların zaten size ateş ettiği, yani size böyle ışın gibi bir şey atmadığı için özel saldırılarından kaçmak kolay. Blok halinde yakalayın ve onu rahatça dövün. Çok basit, hiçbir sıkıntı yok. Ee, oradan bir yükünüzü aldınız, geldiniz Hitmonkey'e. Hitmonkey'de diren karosu var. Diren karosu için Hitmonkey'i yere düşüreceksiniz. Yere düşürdükten sonra üzerine gidip dikkat ederek gideceksiniz tabii. Bir kaçış yapmasını sağlayacaksınız. Çünkü biliyorsunuz ki Hitmonkey yere düştüğü zaman özelliklerini açıyor ve kaçış etkilerini tetikliyor. Kaçışı yaptıktan sonra da tekrar yere düşürüp Hitmonkey'den de kaçış yükünü alacaksınız arkadaşlar. Eğer alıkoyma yapabiliyorsanız Hitmonkey'e karşı e, yere düşürüp bir de alıkoyma yaparsanız bloğuna çok mükemmel hasar vereceksiniz arkadaşlar. Bunu es geçmeyin. Yapabiliyorsanız sizin için çok iyi olacaktır. Gelelim e, neydi bu arkadaşlar? Bay Negative'e. Bay Negative'de sıkıntı olan durum özel saldırı atışta, yani özel saldırıları. Özel saldırı birinden eğer kaçmasını biliyorsanız, yani ben şahsen bilmiyorum, o yüzden biraz sıkıntı yaşadım. Ee, ikinci bölümü ve birinci bölümü aldım. Üçüncü bölümde yani orada kaçamadım yani saldırılarından maalesef. Olsun, sıkıntı değil. Zaten canın yarısını ve yarısından çoğunu L bir dolana kadar alıyorsunuz. Burada da sıkıntı yok. Hadi verdiniz Hitmonkey'de bir, iki de bir de Bay Negatif'te verdiniz. Sıkıntı yok. iki, iki diriltmeyle bu yolu geçersiniz arkadaşlar. Geldiniz Tigra'ya. Tigra'da unuttuğum bir şey var, onu söyleyeyim. Burada Tigra belli bir süre vurmazsanız bocalama açıyor arkadaşlar. sekiz saniye arayla diyor. üç saniye boyunca ıska geçmek için kendisine yüzde yüz şans kazandıran bir bocalama zayıflatıcısı uygulanır. Eğer saldırgan bir darbe indirirse bu zayıflatıcı sıfırlanır diyor. Yani biz sürekli bloğuna vuracağımız için darbeyi indireceğiz. O yüzden bocalamadan korkmayın ama çok uzun süre vurmazsanız, yani sekiz saniye geçerse üç saniyelik bir bocalama alacaksınız üstüne. Bunu da söylemiş olalım. Videoyu da böyle kapatalım. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Corvus, kopyalı Corvus'unuz ve bu takım varsa elinizde, dört yıldızları bile varsa, Corvus'u beş yıldızlı olsun en aşağı tabii ki. Geri kalan dört yıldızlı olması sıkıntı değil.
El becerinizi biraz sabırlı oynayarak bu işi halledebilirsiniz diyelim. Konuyu burada kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.